İşte bu dönemde hazırlıklarımızı yapıyoruz zaten. Diğer kalan kısımları toparlayacağız.
31 Mart'ta Yapılacak Yerel Yönetim Ve Mahalli İdareler Seçimleri Yaklaşırken Adaylar da seçim çalışmalarına hız verdi. Bu kapsamda bir yandan mevcut başkanlık görevini yürüten bir yandan da seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdüren Dulkadiroğlu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı AK Parti Dulkadiroğlu Belediye Başkan Adayı Necati Okay, ilçenin her karışını bizzat gezerek vatandaşlarla bir araya geliyor. Yine ziyaretleri kapsamında Başkan Okay, Ekberoğlu, Abbaslar, Demirciler, Halkaçayırı, Arslanbey, Maksutuşağı ve daha birçok mahalleyi ziyaret ederek halkın sorun ve taleplerini de yerinde dinliyor.
Yapıyla ilgili tekrar yeniden bir değerlendirme İnşallah yapacağız.
Ziyaretleri esnasında yoğun ilgiyle karşılaşan Başkan Okay, ilk günkü aşkla, heyecanla Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan kardeşlerimize hizmet etmekten onur duyacağını söyleyerek desteklerini eksik etmeyen tüm vatandaşlara teşekkürlerini iletti.